Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dado. Da. Bugün Minecraft karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. İlk olarak dostum Fakir'in gerçek yüzüne. Ondan sonra gizli ormanda yaşayan uzun Slenderman. Ee, burada tanımadığım bir korsan var. Burası kimsin la? <laughs> merhaba ben Ahmet. Ne? <laughs> Ondan sonra burada gülümseyen <laughs> Ula bu ne la? Oğlum böyle bir şey var mı lan? Daha sonra da arkadaşlar yeşil halkın gerçek yüzüne bakacağız. En son da Among Us karakterinin gerçek yüzüne bakacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bugün Johnny var yanımda ve de yanında ekibiyle gelmiş. Hoş geldin iş adamı zombi. Hoş i̇ş, iş adamı dağı. Ula benim patronum her şeyi bilir lan. Anladın mı la. E, a, anladım e, Hey Johnny sen de hoş geldin iş adamı zombi. Ben çok iyiyim. <laughs> Ana, bunlar deli lan. Arkadaşlar bu arada şurada bir adet video çıktı arkadaşlar. Depremle ilgili bilgi sahibi olmak ve depremin nasıl oluştuğunu öğrenmek istiyorsanız oradaki kartlardaki videoyu tıklayarak öğrenebilirsiniz dostlarım. O videoları tıklayın. Ondan sonra tatlının keyfine bak. Ana benim ben. Ana ne oluyor? Kesinlikle de o videoları izleyin arkadaşlar. Ve hala hala kanalımıza abone olmayı kanalımıza abone olmayı. Tüm bildirimleri işaretleyip videomuzu beğenmeyi unutmasın. O zaman gerçek izleri bakalım. İlk fakir dostum var. Şöyle geliyor mu dostum be? adam gibi. Hoş geldin. Düştüm. Nasılsınız Johnny? Ne yapıyorsun? Yine senin gerçek yüzüne bakacağız. Bakalım lütfen. Bu harbiden mi? Hadi bakalım bu sefer. Gerçek yüz mü? Bak yani biraz ben de heyecanlandım. Ne ne bilir. Tavukları heyecanlandı. İyisi tavuğa sormayalım. Arkadaşlar adamın cümle kurdu. Üçünden cümle kıt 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 kıdakla. Bugün arkadaşlar çeşitli silahlar aldım görmüş olduğunuz gibi böyle silahlarım var. Bakalım fakirin gerçek yüzü nasıl şöyle açalım paramın arkadaşlar. Bu adamın karizmaya bakın arkadaşlar. Karizmanın adam bulmuş. Fakir dostum fakir makinesin ha, Yar bir dönemde giderim var yani yakışıklı bir adam. Yani Johnny hadi el mi? Ula benim patronumun silah kurban. Bana niye gösteriyorsun size? ben ne yaptım ya iş adamı zonlu. <laughs> Allah, Allah ya. Benim patron bir numaradır. Ben yani adamım bir numara olsun Allah Allah. Çok çık teşekkür ederim. Yeni bir giderim var oldu. Söyleniyor zaten. Harbi de lak yürü kafamda çık. Benim patronum çok iyi. Harbi la ben bu adamı çok seviyorum la. Zam Ulan ne? Sizi gitti deli 3 tane psikopat. Yani durun da bir konuşayım dostum. La. Şöyle şu dınara dur da. Dur. Psikopat gibi bana silah da herkese silah doğrultuyor bu ya. Neyse sıradakine geçtik. Sırada arkadaşlar silendirmen var ya. Şuna bakın ya boyuna bak. Yani çok büyük gözüküyor arkada. ben gideyim. Nereye lan dur. Ne oldu? Gelmiyorum ki. Silendirmen beni çok korkutuyor. Belki bize saldırır. Yani saldırmasa daha iyi olurum. Mutlu olurum yani. Ah, ah ay ya. bir kere ya bir kere de dediğim olsun. Bir kere de dediğim olsun. Ya bakalım silendirmen. Al bakalım arkadaşlar. Size silendirmanı yenebilecek miyim? Ya bunu yazın. Şuna bakın nasıl boyu büyük yani vuramıyorum. O bana daha çok vuruyor. Aa. şöyle gel bakalım Slenderman. Ne güzel gününü göstereyim. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kılıcımızı geri sokalım içine. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Süper kesim. Şöyle süper bir kesim daha. Bir tane daha süper kesim. Şöyle bayağı iyi süper kesimler attık. Arkadaşlar şöyle kaçalım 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 kaçalım. Bir tane daha süper kesim attım. Al bakalım Slenderman. Bir daha al bakalım. Hadi bakalım. Böyle yenilir. Süper süper kılıcımla süper kesim atıyorum böyle. Ula o kılıcı kim verdi? Çok uzun bir kayı Johnny. O zaman Slenderman'ın gerçek yüzüne bakalım hazır sen. Ben hazırım. Ben de çok merak ediyorum. Fakir dostum. Gerçek yüzü çok havalı ve çok da yakışıklıydı arkadaşlar. Fakir olmasına rağmen. Fakir makir diyoruz ama adamın gideri var. Helal olsun yani. Dostum çok teşekkür ederim. Senin de gideri var. Johnny senin de gideri mi? Yani Johnny'nin olmasında benim var. Hayır benim de var. Benim var. Benim de var. Hayır benim de var. Hayır benim. Ula ben benim patronum gider çoktur lan. Ulan şunu bana doğru. Biz arkadaşlar yani bugün de görüşeceğiz Johnny ile ekibi var yapacak bir şeyimiz yok. Onlarla beraber böyle gerçek yüzlere bakıyoruz. Bakalım Slenderman'ın gerçek yüzü nasıl hayat... <laughs> Bu ne böyle arkadaşlar gerçek yüzü görebiliyor musunuz ya? Bunu bakıyor aynı gerçek. Yani ben bunu gerçekten gözüm harbi böyle Slenderman'a benzetim. Ana bu zaten silindir. Arkadaşlar şura bakın ama gel bakalım seni gerçekte de yenelim. Ol bakalım. Ol bakalım. Ula sanki gerçek fotoğraf la bu. Arkadaşlar slenderman'ın gerçek yüzü böyle. O zaman sonra da şu Korsana gidiyoruz bakın. Ben bu korsan kim? Ula sen kimsin? Merhaba ben korsan. Ya da korsan olacağım. Ana korsan mı olacaksın? Bakalım gerçek yüzünü nasıl görelim o zaman. Bakalım korsan. Korsan Ahmet la i̇şte bu. <laughs> Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl bu korsan Ahmet'in. Ana. Uğurla. Bu ne la? Bu sen değilsin. Ula bu Karayip korsanlardaki barbara korsan değil mi la? He, evet ben böyle olacağım. Haydi ben bu adam gibi olacağım. Korsan kolacım. Ula sen deli misin la? Ana arkadaşlar bu ne? Ula herkes kendi gerçek yüzünü koyacak buraya. Korsan Ahmet sen de kendi gerçek korsan Ahmet yüzünü koyacaktın He mantıklıymış la. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi korsan Ahmet'in de gerçek yüzü olmasa da yakında olacak yüzü böyleymiş. O zaman sıradakine geçiyoruz. La korsan Ahmet buna hiç benzemiyor la. Ee, sırada bu var. <laughs> Ula bu ne la? Valla Johnny ben de bilmiyorum. Ula bunu gördükçe gülesim geliyor. Johnny bu mu? <laughs> Arkadaşlar bunu görüyoruz mu? Neyse arkadaşlar bu gülen inek Mahmut sanırsam bu gülen ineğin gerçek yüzüne bakacağız şimdi. Ula bu niye ekiple alık? Hayır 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 hayır. O ne bu ne Ula ben bunu her baktığım zaman nasıl olacak Arkadaşlar sizce Mahmut inek nasıl? Yorumlara yazın. Allah gülen Mahmut inek olur mu? Şöyle bu inek sana benziyor. <laughs> hayır lan benziyor. Benziyor. Hayır bu inek sana benziyor. Hayır sana be Hayır sana Bakalım arkadaşlar gülen ineğin gerçek yüzü ismi Mahmut'la inek. <laughs> and they said, <laughs> bu ne la? Ula bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne la? Arkadaşlar bu yine harbiden de çok garip. Evet harbi çok garip yine. Ula bu Neyse sıradaki gerçek yüze geçiyoruz. Mahmut inekten sonra. Sırada arkadaşlar Hulk var. bakın Hulk'ın gerçek yüzünü nasıl görüyoruz ki oyunda böyle arkadaşlar. Çok sinirli duruyorlar. Hulk harbi çok sinirli. Hulk Hulk'un adamı mı? Ula ne diyor? Sen yerde mi lan sen şöyle şimdi kızacak hepimizi daha. Buraları mahvedecekler. Daha yeni yaptım buraları. Olsun bir daha. Hulk Hulk. Gerçek yüzüne bakın arkadaşlar halkın gerçek yüzü böyle görmüş olduğunuz gibi insan hali arkadaşlar daha gençliğe dönmemiş hali böyle şuna bakın Adam harbi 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 çok yani bu seni döver ala isp... hiç Ula ben gidiyorum Ula nereye kaçıyor gel buraya Ula bu adam nasıl bir adam Harbiden beni gel bir daha espri yap Benim patronum esprisi çok iyi lan Ula şu stil yapana da öğretme hiç ya? Helal olsun. Ne diyor? Ula bu inek nasıl bir inek la? 24 saat gülmeme çalışmıyor. Deli inek bu. Deli arkadaşlar deli. Sizler yorumlara yazın bakalım bu inek hakkındaki düşüncelerinizi arkadaşlar. Bir de en beğendiğiniz gerçek yüz hangisi onda yorumları yazın. Fakir mi? Slenderman mi Korsan Ahmet'in gerçek yüzü sayılsın mı? Sayılsın hadi o da gerçek yüzü sayılsın. Korsan Ahmet mi? Mahmut. Ula Mahmut deme. Gülen <laughs> gülen, inek, gülen inek Halk mı? Bunlar onun üzerinden yorumlayın sırada. Among Us karakteri var. Onun gerçek yüzüne bakacağım. Ola bunun Among Us katil misin lan? Katil çok baba. Silahımın tadına bakarsın baka. Kolacımın tadına bakarsın baka. Bunun tadına bakarsın. Bir de bu var şöyle. O ne la? Bilmiyorum ki yerde buldu. Onu nasıl yerde buldun sen? Bildiğin yolda gidiyordum yerdeydi ben de aldım getirdim. Oo. O kebap da indirim. Ne diyorsun sen Joel ne diyor? Bak ana Among Us karakterin içine bak. Aa, <laughs> ana bak ana öldürülmüş Among Us karakter. Bak eğer kazi sen bana saldırma. İttifak kuralım. Bana saldırma. Git ne yapıyorsun uzayda? Yap. Gözüm üzerinde bak ha. Gözüm üzerinde. Gözüm çok iyi üzerinde. Benim de gözüm üzerinde. E sen bana bakıyor. İşte benim senin gözün üzerinde. Çünkü sen tehlikeli biri olabilirsin. Ula bunun bununla ne alakası? Bakalım Among Us'ın gerçek yüzü nasıl? Anala arkadaşlar görüyorsunuz mu Among Us? Ee, şu an etrafa bakıyor. Niye etrafa bakıyor? Yoksa katil misin la? Ula tatlı o. Ne alakalı? Ula Johnny Dadımın kebabın ne alakası vardı? Onun bir alakası var. Kebap her zaman her yerde olup olabilecek ama ama onun olacak. Ne diyorsun Johnny sen? İşte diyorum ki bu gerçektir. Ula ne diyor bu kafayı mı? Kafayı mı kafayı mı sen yemişsin lan. Hayır sen yemişsin kafayı baksana neler diyor. Hayır sen, hayır, hayır, sen yemişsin. Ula ben zekiyim. Ula ben de zekiyim. O zaman konuşma. Niye la? Çünkü kapılma deden. <laughs> Ana neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim o zaman. Görmüş olduğunuz gibi son olarak Among Us karakterin gerçek yüzüne de bak. Bu karakterleri puanlamayı unutmayın da servisleri çok ama çok seviyor. Kartlar kısmındaki videoları izlemeyi kesin ama unutmayın arkadaşlar. Onlar biliyorsunuz ki depremle ilgili bilgi almanız ve depremin nasıl olduğunu gösteren videolar. O yüzden onları da izleyin arkadaşlar. Mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar sağda solda iki tane video gelecek. Yani ben konuşmam bir tane gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın da servisleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Adios. Amiga's.